Testo Taylan altıma sıçtı. Eve gidelim. Bugün sizlerle Clash of Clans oynayacağız. İnternet çok iyi değil. Pardon, yanlış hesaba girmişim. Supercell I D'me bakmayın, hemen hızlıca geçiş yapalım. üç ya da dört gün oldu başlayalı. Eski oyuncuyumdur. Heh. Yes man. Eski ve iyi oyuncuyumdur. Bu benim bilmem kaçıncı hesabım, o yüzden lütfen aşağılamayın. Arkadaşlar ismim zaten on numara habuş babuş. Çok stratejik oynadığım söylenmez. Korumalar artı Valkür atmış. Abim arkaya bu çok iyi oluyor. Tık tık hemen. Junior Chaplin illegal kalkış. Bok oğlum bok. Neyse. Boş verin. İyi hasarımızı vermişiz. Ama adam da sağlam hasar verdi. Bu sıkıntı. Şimdi adamın sağdan oynama... Oo. Yok be, o kötü ya. Onu sevmiyorum. Kötü karakter bu. Yavru ejderha mıdır nedir? O kötü ya. Yani boş övgü alıyor. Sağdan da attım. Hem iskelet olsun, hasar olsun, alan hasarı falan da vuruyor. Abi solu verdin. Ha, hay anasını. Oha, sağı da alıyoruz, yes. Tamam. Abi çok kötü attım büyücüyü ya. Bu kadar kötü bir büyücü atılmaz yani, size diyeyim. Yok böyle bir. <coughs> Ben atacaktım domuz binicisini. Erken davrandı. Lütfen geri dön. Geri dön, geri dön. Ne olur geri dön. Uzanamam. Of, aldık sağ kuleyi. Ama adam benim sol kulemi alabilir, sıkıntılı. Şu korumaları yeni keşfettim. İyi karaktere benziyorlar. Lan. Aha dedim, bir an verdim var ya. Tornado oldu bir karını. Ve sonunda nutkum tutuldu. Otuzunda dur. Bu nedir, hemen çene aldı hiç bak. Hayır. Neyse, alev topu atayım bari, belki iş yapar. Artı oraya koruma attım. Tık bir tane bu. Ha, büyücü de var ya. Buff yemesi lazım ya. Böyle bir güç yok, iyi destemiz döndü. Hızlı bir deste döndürdüm.
Yani büyücüye de hiç gücünü azaltmıyorlar. Allah'ım inşallah azaltmazlar da. <laughs> Çünkü benim oynadığım en en çok oynadığım karakter istatistiklerimde is, is, e, e, konuşmayı unuttum. İstatistiklerimde en iyi oynadığım ve en çok oynadığım şey e, o bu şey konuşmayı unuttum ya. Büyücü gösteriliyor. Yani böyle benim genel istatistiğime baktım. O olsun, oynayış olsun, oynayışta bana etki sağlayan diye ben bir düşündüm. Ve bu çıktı yani. Büyücü. Çok çok yani şey yani. Hem iyi karakter hem bayağı bir karakteri de engelleyebilen bir karakter olduğu için dedim abi aha ben buldum karakterimi. Var ya, ana kuleyi alabilir miyim? Yok. Uzatma var. Direkt aldım, bitti. İyi maçtı, kolay maçtı. Ee, videoyu burada bitiriyorum. Bundan sonra bir video daha açabilirim büyük ihtimalle. Canlı yayınlar için ee, e, oha, oha, konuşmayı unuttum. Ha bu arada size klan, ben bir tane klan biliyorum arkadaşlar. Bu klana sizi de beklerim. Zort. Agalar. Dur, nerede benim klan? Bu değil, bu değil, bu değil. Bekleyin. Ee, büyük ihtimalle bunu hiç kimse izlemeyecek. Biliyorum. Ama canım sıkıldı, açtım. Ha bu. Evet bu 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 bu. Tamam. Heh. Buna bekliyorum ben sizi. Hakkını gelin buna yani. Sizinle beraber bu e, adı her neyse olan şeye ulaşacağız. Hadi görüşürük. Bundan sonra uzun video geliyor. Bekleyin.